Hadi bak. Sür. Gaza azıcık dokun. Gaza azıcık dokun. Dokun gaza. Heh, tamam. Biraz. Tamam. Tamam, yavaş. Çok dokundun. Tamam. Tamam. Öyle devam edeceksin. Tamam mı oğlum? Şimdi bak, araba geliyor karşıdan. Sen devam et. Sen devam et. Ben gözlüyorum seni. Sen sür. Devam et. Yavaş yavaş. Yavaş, gaza yavaş bas. Gaza yavaş bas. Araba geçsin, bırakacağım seni. Tamam, bırakıyorum tekrar seni, yoluna gir hadi. Yoluna gir. Yoluna gir. Yolun. Heh, tamam. Yavaş yavaş. Gaza yavaş bas. Ama yetişemiyorsun yani pedallara. Biraz daha vakit geçmesi lazım.
Ben yine de sürüyorum çok iyi.
Tamam, sürüyorsun, tamam mı? Evet, Yağız Bey'in ilk araba sürüşü. Bugün ayın kaçı bilmiyorum, bakacağız. Yağız 2024'ün 4. ayında direksiyon başına oturdu. Önüne bak oğlum.